Ehli Beyt'ten sayılması. Selman radıyallahu anh'ın Allah yolundaki fedakarlıkları, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme muhabbeti ve sünnet-i seniyeye bağlılığı, onun Ehli Beyt'ten sayılmasına vesile olmuştur. Selman radıyallahu anh, her haliyle ve bilhassa da Allah yolundaki fedakarane gayretleriyle öyle güzel bir numune şahsiyet haline gelmişti ki, Ensar ve muhacirler, Selman bizdendir diyerek onu paylaşamaz olmuşlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hem onların arasını bulmak, hem de Selman radıyallahu anh'ı taltif etmek için Selmanu minna ehlel beyt, Selman bizdendir, ehli beyttendir buyurdular. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Dikkat edin, benim dostlarım babamın ailesi değildir. Benim asıl dostlarım Allah Teala ve salih müminlerdir. Şüphesiz benim asıl dostlarım müttakilerdir. Selman radıyallahu anh'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanındaki mevkii çok farklıydı. Sahabiler Peygamber Efendimiz'e bir şey sormak istediklerinde Hazreti Selman'ı araya koyarlardı. Zira o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle nasıl konuşulacağını çok iyi bilirdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle der: Bazı geceler Selman-I Farisi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle baş başa kalırlardı. Neredeyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle bizden çok görüşürdü. Hazreti Selman radıyallahu anh şöyle anlatır: Ben hastayken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ziyaretime gelmişti. Çıkarken, Ya Selman, keşefallahu durrake ve gafera zenbeke ve afâke fî dînike ve cesedike ilâ ecelik.
Ey Selman! Allah sıkıntılarını gidersin, günahını affetsin, ölünceye kadar dinine kuvvet, bedenine sıhhat ihsan eylesin buyurdular. Selman-ı Pak radıyallahu anh, hayatı boyunca sadaka yememiş, kimseden bir şey kabul etmemiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh, divan teşkilatını kurunca, Selman-ı Farisi'ye Hazreti Hasan'la Hüseyin'e verdiği kadar tahsisat bağlamış, yani onu da Ehl-i Beyt'ten kabul etmiştir. Fakat zahit bir gönle sahip olan Selman radıyallahu anh, bu tahsisatı sadaka olarak dağıtıp, hurma liflerinden ördüğü hasır ve sepetleri satmak suretiyle geçimini temin etme yolunu tercih etmiştir. Faziletleri. Selman-ı Pak radıyallahu anh, alim, zahid, dünyaya değer vermeyen, lüks ve israftan uzak duran, alçak gönüllü, güzel ahlaklı, parlak zekaya sahip, kahraman ve fedakar bir sahabi idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hususi bir yakınlığı vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında fetva veren sahabilerden biriydi. Hayatı boyunca İslam'ı bulmak ve onu insanlara öğretmekle meşgul olmuştur. Farisilerin ilk Müslüman olanıdır. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala bana dört kişiyi sevmeyi emretti ve kendisinin onları sevdiğini haber verdi buyurmuş ve Hazreti Ali, Ebu Zer, Mikdat ve Selman'ı zikretmişlerdir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, cennet şu üç kişiye müştaktır. Ali, Ammar ve Selman buyurmuşlardır. Ashab-ı kiram Hazreti Selman'a giderek kendileri için dua talep ederlerdi. Zulüm gören insanlar ona giderek şikayetlerini arz ederlerdi. Yine o, kendisinden ilim alınması tavsiye edilen alim sahabilerdendi.
Selman radıyallahu anh'ın evine gelen bir kişi, içeride bir kılıç ve Kur'an-ı Kerim'den başka bir şey göremeyince çok şaşırmıştı. Selman radıyallahu anh ise önünde ulaşılması zor ve meşakkatli bir yerin, yani ahiretin bulunduğunu, oraya salimen varabilmek için mallarını harcadığını söyledi. Selman radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin saçlarını tıraş ettiği için berberlerin piri kabul edilmiş ve kendisine Selman-ı Pak denilmiştir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve Kasım bin Muhammed rahmetullahi aleyh ile münasebetleri. Selman radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Medine-i Münevvere'den ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın sohbetinden ayrılmadı. Ebu Bekir radıyallahu anh ile çok yakın münasebetleri oldu. Ondan feyz aldı. Zahiri ve batıni ilimlerde çok yüksek derecelere ulaştı. Bir taraftan da güzide talebeler yetiştiriyordu. Mesela Ebu Said el-Hudri, İbn Abbas, Evs bin Malik gibi kıymetli sahabiler onun talebeleri arasındaydı. Ebu Hureyre radıyallahu anh de ondan hadisi şerif rivayet etmiştir. Tabiinin büyüklerinden ve o zaman Medine-i Münevvere'de Fukaha-i Seb'a denilen yedi büyük alimden biri olan Kasım bin Muhammed Hazretleri de Selman-ı Farisi'nin talebelerindendir. Onun derslerinde ve manevi sohbetlerinde inkişaf edip kemale ermiştir. Selman radıyallahu anh, irtidat yani dinden dönme hadiseleri esnasında hazırlanan ordunun en ön safında yer almış ve öncü kuvvet olarak savaşmıştır. Selman radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ı vefatından evvelki son hastalığında ziyaret etmiş ve bana tavsiyelerde bulun demişti. Ebu Bekir radıyallahu anh de, Allah azze ve celle dünya nimetlerini sizin önünüze serecek. Ondan ancak ihtiyacın kadarını al diye başlayıp ona bir takım nasihatlerde bulundu.
Selman radıyallahu anh, Hazreti Ömer zamanında ise İran fetihlerine katıldı. İranlı olduğu için ordunun önünden giderek Farsları kendi lisanlarıyla İslam'a davet etti ve Allah'ın dinini anlattı. Savaşın şiddetlendiği anlarda İslam askerlerinin moralini artıracak konuşmalar yaptı ve onlara ahiret gününü hatırlattı. İranlıların adetleri hususundaki geniş bilgi ve tecrübeleriyle de İslam ordusuna çok faydası dokundu. Zaman zaman askeri birliklere kumandanlık yaptı. Kuşattığı kale halklarına hücum etmeden önce mühlet tanıdı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiği gibi onları evvela İslam'a davet edip Farsça olarak şöyle hitap etti. Ben sizden bir kimseyim. İranlıyım. Görüyorsunuz Araplar benim emrim altında ve bana itaat ediyorlar. Müslüman olduğunuz takdirde bizim haklarımız aynen size de verilecek. Sizin yapmanız gereken vazifeler bizimkilerle aynı olacaktır. Dininizde kalmak isterseniz, cizye vermek şartıyla sizi serbest bırakırız. İbadet hayatı. Bir gün Selman radıyallahu anh, Allah'ı zikreden bir topluluğun arasında bulunuyordu. O esnada oradan geçmekte olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları görünce bulundukları yere doğru yöneldi. Yanlarına yaklaştığında ashab-ı kiram, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e olan hürmetleri sebebiyle sükût ettiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ne hakkında konuşuyordunuz? Ben sizin üzerinize inen rahmeti gördüm de, bu hususta size ortak olmayı arzu ettim buyurdular. Selman radıyallahu anh, gece karanlığı bastığında namaz kılmaya başlardı. Namazdan yorulursa, diliyle Allah'ı zikrederdi. Bundan da yorulursa, Allah'ın varlığının birliğinin delilleri ve azamet-i ilahiye üzerinde tefekkür ederdi. Bir müddet sonra kendi kendine, dinlendin artık, haydi namaza kalk derdi. Bir müddet namaz kılınca diline, yeterince dinlendin, haydi Allah'ı zikret derdi. Gecenin büyük bir kısmı böyle geçerdi.
Başta Hazreti Ömer radıyallahu anh olmak üzere bütün ashab-ı kiram, Selman radıyallahu anh'ın Allah'a kulluğundaki vecd, heyecan ve huşu haline imrenmişlerdir. Tevazu. Selman radıyallahu anh, samimi, mütevazı ve geçim ehli bir hak dostuydu. Kimseye külfeti olmazdı. Son derece mahviyet sahibiydi. İran'ın Medain şehri fethedilince, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Selman-ı Farisi'yi oraya vali tayin etti. Selman radıyallahu anh, insanlara son derece adil ve nazik davrandığı için halk tarafından çok sevilip sayıldı. Asli vatanında ve kendi kavmi arasında kıymetli sözleri ve hikmetli nasihatleriyle, güzel hali ve örnek yaşayışıyla daima İslam'ı tebliğ etti. İlmi, fazileti, güzel ahlakı ve üstün gayretleri sebebiyle İslam orada süratle yayıldı. Selman radıyallahu anh Medain valisi iken Şam'dan Teymoğulları kabilesine mensup bir kimse gelmişti. Yanında bir yük de incir getirmişti. Hazreti Selman'ın sırtında sade bir elbise, bir de aba vardı. Şamlı onu tanımıyordu. Onu bu halde görünce de, "Gel şunu taşı" dedi. Selman radıyallahu anh gitti, yükü sırtlandı. Halk kendisini görünce tanıdı adama, "Yükünü taşıyan bu zat validir" dediler. Şamlı derhal, "Özür dilerim, seni tanıyamadım" dediyse de, Selman radıyallahu anh, "Zararı yok, yükü gideceğin yere götürünceye kadar bırakmayacağım" dedi. Yükü bırakınca da sahibine şu nasihatte bulundu. Benden sonra artık hiç kimseyi kesinlikle hakir görme. Bir gün bir şahıs, Selman radıyallahu anh'ın yanında kendini methediyordu. Hazreti Selman radıyallahu anh söz alarak şöyle dedi. Bana gelince ben bedeni olarak necis ve sevimsiz bir sudan, yani nutfeden yaratıldım. Vefatımdan sonra da bedenim kokuşmuş bir cife haline gelecek. Ondan sonra da amellerin tartıldığı mizanın başına gideceğim.
Eğer hasenatım ağır basarsa işte o zaman ben kerim ve değerli biri olurum. Yok hafif gelirse kötülerin en kötüsü olurum. Bir kişi Selman-ı Farisi'nin hamur yoğurduğunu görmüştü. Buna çok şaşırdı ve hizmetçin nerede diye sordu. Selman radıyallahu anh şöyle dedi. Onu bir iş için gönderdim. İki işi de ona vermeyi münasip görmedim. Hem onu bir işe göndermek, hem de buradaki işini yapmamak doğru olmaz. Haksızlık olur. Maaşını aldığında ondan bir şey yemezdi. Kendi elinin emeğiyle geçinirdi. Bir dirheme hurma yaprağı alıp sepet örer, onu üç dirheme satardı. Bunun bir dirhemini yaprak aldığı yere verir, bir dirhemini tasadduk eder, bir dirhemiyle de ailesinin ihtiyaçlarını karşılardı. Biraz para kazandığında onunla et veya balık alır, sofrayı hazırladıktan sonra cüzzamlı hastaları davet eder ve onlarla birlikte yerdi.